Arkadaşlar kazanan şimdi açıklanıyor. O yüzden telefon ekranına çift tıklamayı unutmayın.
Sana ne la?
Bugün yatırım yapacaklar Google Chrome'a, Safari'ye Cevdetiniz 3.com yazarsa orada Casibom'un güncel linki var. Gönül rahatlığıyla yatırım yapabilirsiniz. Casibom'un arkasındayız arkadaşlar, haberiniz olsun. Devam. Aa, lan gitti, ananı satayım mavi. Ulan mavi patladı zannettim ya. Vallahi gözüm artık şaşı oldum anasını satayım.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Mor da geldi. Oldu. Hani bek yapsın 400 TL tumble. Vur bir büyük çarpan. Aa, kırmaz ya boyu. Kırmaz ya boyu. Hakkı Demirci. Aslan kardeşim. Gittiğin Google'a casibom.com'dan girmen lazım Casibom'a.
Cevdetiniz
Ah kardeşim ha. Hop oldu. Ver sarıyı. Nice lan. Ananı satayım neler oldu 2 dakikada oyunda, gördün mü? <laughs> Ulan Ceva yine 4 ayak üstüne düştüm bir şekilde. Evet Murat'cığım, kesinlikle fake siteye gelmiş arkadaşımız. Arkadaşlar o Cevdetiniz3.com'u bu yüzden yaptık. <laughs> Fake sitelere denk gelmeyin diye.
Ya nasıl da anlayışlısın ya. O kadar iyisin ki sağ ol.
Gir Cevdetiniz3.com'a bak, orada Casibom var.